Odun ateşinde arabaşını yapmaya başlıyoruz.
Evet.
Önce hamurunu hazırlayacağız efendim.
Evet. Önce hamuru.
Su, tuz, un, mısır.
Mısır unu.
Evet. Mısır unu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaynar suyun içerisine amin.
Allah utandırmasın.
Mısır unumuzu atıyoruz.
Evet, aynen.
Aslında hamuru suyun içerisinde odun ateşinde pişireceğiz.
Pişecek, aynen pişecek. Uzun süre kaynar, çalı karış.
Haşlaya haşlaya.
Evet, pişecek.
Koyulaşacak.
Dökeceğiz. Döküldüğü anı da göstereceğiz.
Hepsini göreceğiz.
Hepsini göreceğiz. Evet, hepsini göreceğiz.
Tamamen geleneksel usullerle arabaşı Muğla yöresinde nasıl yapılır? Bugün hep beraber göreceğiz efendim. Muğla usulü arabaşı.
Evet.
İç Anadolu'da, ülkemizin birçok yerinde yapılır. Çok da sevilir.
Evet, herkes bize der ama biz burada böyle biliyoruz yani. Her yöre bize ait diye söylüyor arabaşını.
Evet.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Bir taraftan karıştırıyor hanımlar. Kıvamını kontrol ediyorlar.
Beze olmasın diye, beze olmasın diye.
Hmm, topaklanmasın diye.
İçinde tamamen bir kıvam haline getirmemiz lazım. Ya aslında daha iyi anlatacak olan onlar.
Esma bacı.
Çok duman geldi gözüme.
Kıvamı oldu mu?
Birazdan bak bu şey içine, üzerinde topaklar ezildi mi?
Topaklanmasın diye bakın güzelce annelerim kaşıkla eziyorlar, eziyorlar.
Evet.
Böyle olur efendim Muğla'da arabaşı. Muğla'nın kış lezzeti.
Grip için.
Soğuk algınlığına ilaç, ilaç.
E, soğuk algınlığına bir evet ilaç. Bir pişirelim. Soğuk algınlığı, grip hiçbir şey kalmaz.
Hiçbir şey kalmaz.
Oh, duman kaçtı gözüme.
<laughs> Bunun tadı da oradan geliyor zaten. O dumandan geliyor.
Evet, odun duman. Bugün size buranın bütün lezzetlerini tanıtacağız.
Elinize sağlık.
Ot kavuracağız. Ot kavurması, o ekşileme yapacağız.
Of. Of.
Kıvam yapacağız.
Oo.
Evet, evet.
Bayılırım.
Kahvaltımızı göreceksin. Aşama aşama nasıl yapıldığını. Ekmek pişerken çekeceksin. Hepsini çekeceksin.
Ellerinize sağlık anneler, hanımlar, ellerinize sağlık. Evet, şu anda kıvama geldi. Tenceremizi tekrar ocağa alıyoruz. Esma abla eline oklavasını aldı. Hamur açmayacak. Hamur açmayacak.
Evet. Dur ayağıma.
Esma abla.
Ayağım düzene koy o yana.
Tabii rahatını hazırla bir oraya. <laughs> Bak ayağını koyacağı yerine koydu böyle.
<laughs>
Böyle olur değil mi?
Evet.
Hey maşallah, hey maşallah. Oklavayla karıştırıyor.
Evet. Oklava tabii bunun şeysi de yani biz e, önce
Hah. Bunu kıvama geldiğini nasıl anlarsınız Esma abla?
bunu ben böyle kaldırdığımda bak böyle e, incecik kağıt gibi hamur aşağı düşüyor. O zaman pişmiştir yani. Evet. Tuzu içinde, unu da içinde yani pişireceğiz yani böyle.
Ellerine sağlık. Ellerin dert görmesin.
Pişti, e, dökeceğiz sinirlerimizi.
Kıvama geldik.
Bak böyle gösterdiğimde bu kıvamı gelmiş yani bak. İplik gibi.
İplik gibi.
Evet. Aynen.
<laughs> Yani kopmayacak öyle mi?
Evet, evet.
İplik gibi gidecek.
Evet.
Ha, şey,
Yani onlar bilir. <laughs> Sadece yeriz. <laughs>
Hanife gel.
Evet. Köyümüzün ustaları.
Evet.
Evet.
Son nesil diyelim artık ya.
Son nesil.
Evet.
Bu arabaşını yapan artık son nesil. Bakın tepsiler geldi ve tepsiye döküyoruz.
Arabaşının hamurunu tepsiye döküyoruz.
Alabilirsiniz.
Güzelce yayıyoruz. Kameraya gösterelim.
Buyurun, buyurun.
Bakın dumanı tüte tüte
Soğuyacak.
bu şekilde soğuyacak. Soğumaya bırakıyoruz. Soğudukça donacak. Bakın bakın bakın.
Bak.
Şöyle.
Heh. İçini sıyıralım ama.
Şöyle şöyle kameraya doğru.
Heh.
Bakın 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 izleyiciler.
Bakın.
Hadi bunu soğumaya bırakıyoruz.
Ha, Songül.
Bu şekilde soğuyacak. Daha sonra afiyetle yiyeceğiz. Birazcık soğuması lazım. Evet efendim, şimdi arabaşının çorbasına geçiyoruz. Çorbası için blenderdan geçirilmiş bol kuru soğan ve kuru biber. Şu biberleri gösterelim mi Songül abla?
Kuru biber.
Acı, acı olması lazım biraz.
Kendiniz mi kurutuyorsunuz?
Bu yayladan aldık. Burada kurumaz. Burası nemli olduğu için biraz çok nem var.
Evet.
Yayladan alıyoruz.
Acı ama. Çok acı.
Acı, acı.
Acı.
Zaten arabaşının özelliğidir acı olması. Yaklaşık iki kilo kuru soğan, kuru biberle beraber blenderdan çekilmiş. Odun ateşinde, kara kazanda kaynıyor. Bir taraftan da tavuğumuz haşlanmış. Köy tavuğu.
Evet.
Çok uzun sürdüğü için haşlanması, hanımlar biz gelmeden önce haşlamışlar.
Aynen.
Evet.
Didiklenmiş.
Evet.
Evet.
Ufaklanmış.
Hazır.
Kemiğinden
Hazır.
Şimdi
ayrılmış.
Evet.
salçasını, malzemelerini kavurup,
Unumuz da kavruldu.
Evet.
evet, un hazır, tereyağına kavurduk.
Tereyağında kavruldu.
Evet.
Salçamız biber salçası ve domates salçası karışık.
Aynen.
Evet. Biber salçası, domates yok. Domates zaten şey yapar, tadını bozar. Bu da acı salçamız. Bunu bunu karıştırıp.
Düzeltiyoruz. Domates salçası kullanılmıyor.
Evet. Evet.
Kara kazanımızı ocağa alıyoruz.
Evet. Tereyağımız bu. İçini koyup.
Kendi yaptıkları ev yapımı tereyağı.
Evet.
Evet, tereyağı olmazsa bunun tadı olmaz.
Elinize sağlık Songül ablam.
Buna zeytinyağı veya başka bir şey koyamazsın.
Başka yağ olduğunda da zaten arabaşı yemeği aynı başka bir şey yemiş gibi yani.
<laughs> Ne yemiş gibi mesela?
<laughs> Mesela yemek yemiş gibi yani.
Ya normal yemek yemiş gibi olur.
Kız ha, arabaşı özelliği soğan, tereyağı,
Arabaşı olmaz.
Evet.
Ve acı.
acı
Ya soğan, soğan çok önemli, antibiyotik.
<laughs> İçimizi temizleyecek efendim bugün.
Antibiyotik.
Bakın odun ateşinde.
Koyalım mı öbür malzemeleri?
koyacağız. Salçalarımızı koyup.
Hemen salça. Bu tatlı biber salçası.
Evet. Evet.
Şöyle. Sen ben tutam, sen koy.
Ev yapımı. Şimdi de acı biber salçası.
Evet.
Çok acı. Azat.
Yok, az olursa olmaz. Arabaşının özelliği acı.
Olmaz. Yandık bugün, yandık. Efendim bu Muğlalılar da acıyı çok seviyor.
Evet.
Güneydoğulular gibiler maşallah.
Tatlıyla işimiz yok fazla.
Tatlıyla işleri yok.
Salçalarını koyduk. Biraz öyle karıştırıp salça kokusu gitsin. Ondan sonra tavuğumuzu koyup ondan sonra büyük kazanımıza dökeceğiz.
Salçanın kavrulması önemli. Eğer salça kavrulmadan yaparsanız olmaz.
Ha evet. Ha.
Almaz.
Olmaz.
Salça, salça tadı çıkmaması lazım.
Midenizi yakar. İşte anneler biliyor.
Salçadan. He.
Ne varsa eskilerde var. Tamamen eski usullerle, geleneksel usullerle odun ateşinde, kara tencerede, kara kazanda
Aynen.
Evet.
arabaşı yapıyoruz.
Arabaşı.
Hazırlamış olduğumuz sosun içine hazırladığımız yine tavuğumuzu koyuyoruz.
Haşlanmış, didiklenmiş tavuğumuzu atıyoruz.
Afiyet.
Köy tavuğu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun, lezzetli olsun.
Yiyenlere bol olsun.
Yiyenleri bol afiyetli, şifalı olsun.
Bunu alıp kazanımıza koyup yani daha çoğaltacağız yani.
Büyük kazana gidiyoruz.
Çoğalsın. Evet, büyük kazan.
Evet, tavuk sulu kazana, tavuk suyu var orada.
Hadi gidelim.
Evet, hadi.
Büyük kazanda su kaynıyor. Ne suyu bu?
Arabaşın suyu.
Arabaşın yani suyu, tavuğun suyu. Haşlanmış tavuğun suyu.
Sapsarı.
Evet, bak ya.
Yağlı tavuk. Köy tavuğu olunca böyle oluyor efendim suyu da. Şimdi sosumuzu tavuk suyuna karıştırıyoruz. Esma Hanım ellerine sağlık. Hanımlar hepinizin eline sağlık.
Yiyenlere afiyet olsun, şifa olsun.
Şifa olsun. Görüntü şahane. Tamamen geleneksel usullerle pişiyor efendim. Burada arabaşı çorbası. Karıştırıyoruz. Ben karıştırayım, ver.
Yok, ben karıştıracağım.
Tamam, sen karıştır.
<laughs>
Şimdi tereyağında kavrulmuş mısır unu.
Evet.
Kıvam verecek. Değil mi Esma?
Evet, evet.
Özel tereyağında kavrulmuş mısır unu ekliyoruz.
Zaten özünü verecek olan bu. Şimdi bir saat kaynadı mı bu özleşmiş olur.
Hazır.
Bir saate hazır.
O arada da hamurumuz donacak.
Evet, hanım, hamurumuz donmak üzere zaten.
Keseceğiz az sonra. Nasıl yenir?
Evet.
Bunu yemesi de özel.
Yemesi tabii tabaklar koyacağız. Oradan hamurun içine isteyen koysun, isteyen istemeyen çorbasını içebilir.
Tamam.
Ha, yesinler. <laughs> Bak.
Az sonra yiyin gari.
Yiyin gari.
Bu şekilde bir saat kaynamaya bırakıyoruz.
Bu kaynayacak, evet. Bunun işi tamam şu anda. Kaynayacak bu sadece. Kıvama gelmesi lazım.
Evet efendim, arabaşımız pişti.
Köyümüzde bir düğün havası, bayram havası. Düğünlerde, bayramlarda da pişer arabaşı ve öyle kolay kolay açılmaz. Evet hanımlar.
Hadi Yasin hadi.
Nereye?
Ben gittim gari.
Arabaşı yiyeceğiz daha, bir yere salmayız.
Gideyim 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 gideyim.
Bir yere salmayız, gel.
Tamam tamam sağ ol Yasin Yasin.
Gel, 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 gel.
Yasin sağ ol vallahi çok erken ben geldim. Erken ben geldim. Hadi kolay gelsin.
Gel yanımıza gel.
Sağ olun hadi.
Evet.
Kapak açılmaz.
Kapak açılmıyor. Esma abla.
Demeye.
Evet, kapak açılmıyor.
O yetersiz geldi bence de. <laughs>
Aç, açılmıyor, ne bileyim, kapanmış kapaklar. Neyse ne şeydir, derdidir ben de bilmeyim.
Aç, ha,
Açılır açılır.
Acı.
kapağı açmak için babanız yardıma geldi.
<laughs> Babam.
Hemen onu da ekleyelim ama bir saniye.
Bacıdan da alalım.
Durun, şöyle koyalım.
Bacıdan da alalım.
Heh.
Şöyle.
Evet.
Şöyle açabiliriz artık değil mi?
Şöyle koyalım.
Açarız.
Yeter mi?
Yeter.
Açar mı artık bu kapağı?
Açar, açar de açar.
Esma abla, açalım artık.
Açalım, açalım. <laughs> Heh. Heh.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah.
Oy oy oy, gelin gel amcam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel.
Aleyhisselam gibi yetişti de.
Hız, Hızır Aleyhisselam gibi yetiştin. Vay vay vay. Bakın sunumu için özel turunç geldi. Bunun ekşisi bu.
Evet. Aynen.
Turunç ekşisi.
Aynen.
Ve hamuru. Biliyor musun? Ağzınıza yüreğinize sağlık. Evet hanımlar. İçerisine turunç ekşimizi, yani kızıl ekşi.
Evet. Bizim dilimizde kızıl ekşi, turuncu yani.
Ne diyorsunuz siz?
Turuncu.
Sıktık.
Sıktık, tadına bakabilirsin, yiyebilirsin.
Bak bir de, test senden.
Haydi bismillah.
Hep sen.
Tadına bakıyorum. Şöyle hamurundan alıyorum bir parça.
Zaten tadı o.
Değil mi? Böyle yenir.
Evet. Aynen.
İçerisine batırıyorum.
Evet.
Bakalım nasıl olmuş. Köy tavuğuyla odun ateşinde pişti.
Hanımlar, teyzelerim, annelerim, ellerine sağlık. Mükemmel olmuş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Gerçekten çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Muğla'nın kış aylarında pişen en özel yemeği.
Evet. Çok zahmet.
Şimdi izleyiciler gelirse bunu burada bulabilirler mi? Her zaman yapacak mısınız kış boyu?
Evet, bulabilecek. Yapacağız. Bulacaklar.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Herkesi Muğla'ya bekliyoruz. Burası Mergenli, Ortaca, Aşıkoyu yolu üzerindeyiz.
Ortaca.